Modifiye bölümümüzde az konuk olan markalardan, az konuk olan modellerden bir tanesi Mazda Lantis. Bugün Mazda'nın Lantis'in farklı yönlerini incelemeye çalışacağız. Farklı renkte bir Mazda Lantis program konuğumuz. 1998 model bir otomobil bu. Hem mavi rengini, hem otomobilin etrafını çevreleyen body kitini, hem işitselini, hem performansını, yani her şeyini incelemeye çalışacağız bu otomobilin. Ve yanımızda otomobilin sahibi Murat var, adaşım var. Murat Yazıcı, hoş geldin programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Murat, sen de modifiye tutkunları arasına girdin, imzanı attın o tutkunlar arasında.
Evet, yeni başladık.
Yeni başladın sen de.
Evet, yeni başladım modifiye hastalığına.
Sektör olarak yine otomobil grubunun içerisinde bir sektörde hizmet veriyorsun firma olarak. Ve modifiyeli otomobil sahibisin. Nereden aklına geldi modifiyeli otomobil almak? Tesadüf mü yoksa?
Yani şimdi zaten otomotiv sektörüne vakıf bir insanız. Rentakar işiyle uğraşıyoruz, oto kiralama işiyle. Arabalara zaten bir tutkumuz vardı. Belki de daha gençlik yıllarımızda elimize geçmeyen fırsatları şimdi elimize geçtiği için şimdi değerlendirmeye çalışıyorum. İnternetten ve arkadaş çevresinden ilgimi çekti. Standart arabalara da vakıf olduğum için böyle şekilde devam etmeyi düşündüm.
Bir de bunun tadına bakalım dedin.
Evet.
Nasılmış modifiyeli otomobil? Kullanım rahatlığı nasıl? Gözler, bakışlar, onlar ne kadar üstümüze geliyor? Doğal olarak ilgi de çekiyor araba.
Yani tabii. Tabii bunların hepsi de bunun içinde mevcut.
Bakalım diğer sorulara nasıl yanıt vereceksin? İnsanlara ilgisi, bakışları nasıl bu otomobile? Önce görsel modifiye listesini izleyelim, sonra da detaylarına inelim.
Görsel modifiye listesinde ilk karşılayan bizleri otomobilin standart rengi. Mavi renk. Modifiyeli otomobillerde renkler tuning rengi olarak ayrılır bazı renkler. Mavi çok fazla tuning rengi olarak algılanmaz. Genelde pembe, yeşil, buz yeşili gibi veya elma yeşili gibi renkler, mor, farklı tonlarda kırmızılar. Bunlar genelde tuning renkleri olarak algılanabilir. Gördüğümüz renk mavi. Daha farklı mavilerde tabii ki tuning rengi olarak adlandırılabilir. Otomobili çevrilen body kit en iddialı bölümü. Bu otomobilin üzerinde Murat, yanıma alayım. Herhangi bir emeğin var mı? Tamamen bu şekilde mi aldın?
Tamamen bu şekilde aldım. Araca sadece müzik sistemimi monte ettirdim. Onun haricinde araca hiçbir şey yapmadım daha.
Evet. Murat'ın en büyük emeği cebindeki parası oldu. Ben parayı verirken emeği sarf ettim dedi bize. Otomobilin ön tamponu gayet iddialı. Gerçekten güzel. Standart görünümün dışında 3 tane diri görünümlü havalandırma ızgara alanları var. Bunlar beyaz seçilmiş. Farklı renkler olabilir miydi diye düşünebiliriz. Siyah olabilirdi. Mavi olsa daha çok boğabilirdi otomobili bu ızgaraların, bu tellerin rengi. Ve geniş tutulan havalandırma ızgaraları otomobile biraz farklılık kazandırmış ve plakada uygun bir alana monte edilmiş gördüğünüz gibi. Otomobilin motor kaputunun üzerinde diri bir skopu görebiliyoruz. Bu skop gücü inanılmaz şekilde simgeliyor. Performans modifiyesine geleceğiz ama onun öncesinde zaten dışından bakınca otomobili güçlü gösteren etkenlerden bir tanesi skuptur. Bu skupun bir örneği daha küçültülmüşü tavanda var. Tavan üstü skup olarak da geçiyor bu. Üst taraftaki sunroof da sonradan açılmış bu otomobilde. Modifiyesine katkı sağlanmaya çalışılmış. Peki sen genel olarak nasıl buluyorsun Murat otomobili? Rengiyle olsun, yapımıyla olsun, senin hayalindeki bir otomobil mi? Eklemek istediğin şeyler var mı?
Araca eklemek istediğim şeyler var. Çünkü zaten aracı yeni aldığım için daha bir üzerine fazla bir katkıda bulunamadım. Renk olarak tabii biraz daha farklı bir renkte olabilirdi ama internette incelediğim araçların içinde işte dediğim gibi dış görseli, body kiti, işte jantları olsun. Aracın diğer araçlardan daha çok ön plana çıkmasını sağladı benim açımdan.
Evet. Jantlar 17 inç jantlar ve beyaz titanyum, 17 inç titanyum ve beyaz. Bu beyaz renk bence yakışmış.
İşte beyaz olması, çelik jant değil de titanyum madeninden olması tabii yakıt olarak da bize katkı sağlıyor. O yüzden beyazla mavinin işte mavi açması açımından çelik janta daha tercih ettim. Değiştirmeyi de düşünmüyorum bunu.
Evet, bence jantlar gayet oturaklı. Spor helezonlar biraz daha aşağı indirilebilir. Bu noktada yüksek kalıyor otomobil ama tabii ki indikçe de kullanım zorluğu ortaya çıkacaktır. Doğal olarak şehir içi kullanımında biraz seni sıkıntıya sokacaktır. Çünkü Antalya'da çok fazla Tümsek var. Yollarda çok fazla. Türkiye yollarında çok fazla tümsek var. Otomobilin yan tarafında bodykit'e eşlik eden bodykit'in üyelerinden bir tanesi de marşpiyeler, yani teklerdir. Bu etekler de oldukça geniş tutulmuş. Farklı tasarımda tutulmuş. Arkaya doğru özellikle havalandırma alanı eklenmiş ki bu lastiğe de faydası oluyor, arkadaki lastiğe soğutma açısından önemli bir unsur. Otomobilin arkasına geçtiğimizde yine gücü simgeleyen daha önce karşılaştığımız bir spoiler türü. Bu kanat, arka bagaj üstü kanat, bagaj üstü spoiler diye geçiyor. Bu hem otomobilin aerodinamik yapısına katkı sağlıyor, yol tutuş noktasında katkıları var. Hem de görselliğine ekstra avantajlar katmış. Arka tampon ise biraz sıra dışı. Çünkü görmediğimiz alanlar, bilmediğimiz alanlar veya tasarımdaki farklı alanlar var. Mesela yan yana 3 tane yan yana havalandırma ızgarası şeklinde alan tasarlanmış ve dikdörtgen şeklinde uzunlamasına yapılmış. Gayet de güzel olmuş. Hemen yan taraflarında da girintilerdeki havalandırma ızgaralarını görebiliyoruz. Oval bir şekilde de içe doğru yumuşak hatlarla arka tampon şekillendirmiş. Aynı zamanda araç LPG'li, orta tarafta LPG'nin ünitesi eklenmiş. Gayet de şık duruyor. Otomobilin en büyük eksilerinden bir tanesi üst taraftaki aydınlatma sisteminin biraz orijinal olması. Bu noktada bir çalışma gerekli.
Sadece işte o aydınlatma lambasının üzerine sadece film çekilmiş, rengi koyulaştırılmış. Onun haricinde ekstra bir şey yapılmamış. Evet.
Daha farklı şeyler yapılabilir.
Evet.
Burası daha da spor hale getirilebilir. Ama koyulaştırmada yapılan girişimlerden bir tanesi. Bu da iyi bir girişim. En azından standartlığı biraz da ortadan kaldırmış. Otomobilin dışında genel hatlar bu şekilde. Birçok eklentiler yapılabilir. Evet. Kapısını açtığımızda, içine baktığımızda ise, bu arada son soru olarak kapı kolları orijinalinde bu renk, bir de herhangi bir boyama var mı?
Boyama var. Orijinalinde normalde siyah.
Siyah. Kapı kolları da boyandı. Gövde rengiyle tamamen uyumlu hale getirildi. Otomobilin içerisinde spor koltuk kılıfları, küçük eklentileri bunlar. Spor koltuk kılıfları otomobilin rengine uyumlu bir şekilde atılmış. Pedal seti, vites topuzu ve gösterge seti, bunlar zaten olmazsa olmaz diyebileceğimiz küçük modifiye eklentileri bu otomobilde kendine yer bulmuş. İçeriği modifiyeli bir şekilde şenlendirmiş. Görsel listesinin otomobil üzerindeki duruşu bu şekilde. Ya işitsel diyeceğiz. Sen ses sistemini seviyor musun?
Ses sistemi yani 4 dörtlük olması da şu an için performansı bana yetiyor.
Yetiyor diyorsun.
Evet.
Genelde çığırtkan olur bu otomobiller. Hem sesiyle hem motor sesiyle, ikisiyle de. Öncelikle işitsel modifiye listesine bakalım. Sonra da detaylarına inelim. İşitsel modifiye listesi öyle ağım şahım dolulukta değil ama işitsel modifiye ekipmanları yetecek düzeyde, yeterli düzeyde. Mavi, siyah artı kırmızı. Biz bu üçlü kombinasyonu pek uyduramadık. <laughs> Sen nasıl uydurdun?
Şimdi ben bunu tesisatçıya götürüp araya bağlattırdığım zaman renk olarak bana sorduğunda dedim yani araca en uygun rengi seçin, işte ona göre takarsınız dedim. Ama ben aklımdan hiç gelmedi tabii kırmızının kullanılacağı. Tahminim ya siyah ya da mavinin kullanılacağını düşünüyordum. Sonra akşam aracımı almaya gittiğimde baktım kırmızıyı görünce tabii şaşırdım. Şaşkınlık ifadesiyle de söyledim, neden kırmızı kullandınız yani, ne alaka? Vites topuzunun kırmızı olmasından dolayı kullandık dediler. Tabii bana pek bağdaştıramadım alaka ama bu şekilde oldu ama düzelteceğiz bunu.
Benim zevkim değil diyorsun.
Evet, benim zevkim değil ve düzelecek.
Vites topuzunun zevki bu. Evet, öyle diyebiliriz. Bu otomobilin üzerinde MP3 ana ünite var. Merkezden MP3'ten müziği gönderiyorsun, arka tarafa geliyor. Amfi var üzerinde ve kutu bas. Kutu baslar genelde bir dönemler çok tercih ediliyordu ama şu dönemlerde çok fazla tercih edilmiyor. Çünkü görsel itibariyle daha hoş fiber tasarımlı işitsel sistemler var. Tabii ki sen aldığında böyleydi bu otomobil galiba diyorum ben, doğru mu?
Evet, böyleydi. Aracın başka bir aksamı yoktu. Bir de yeni aldığım için daha fazla bir şey yapamadım araca. Zamanla olacak bir şeyler daha.
Olacak. Üstlerdeki hoparlörler, bunların değerleri zaten listede yazılıydı. Amfi, kutu bas, hoparlörler, ana ünite derken yeterli miktarda, yeterli düzeyde bir işitsel modifiyesi var. Çok da fazla rahatsız etmeye gerek yok diyorsun etrafı.
Çok fazla. Yani kulaklarımı seviyorum diyeyim daha doğrusu.
Seviyorsun, evet.
Çok fazlası biraz daha zararlı olur.
Doğru diyorsun. Peki etrafında ailen, arkadaşların bu zevkine nasıl bakıyorlar? İş arkadaşların olsun, iş çevren olsun.
Ya genellikle tabii iş çevrem havalimanı ve çevresinde olduğu için arkadaşlarım gene de memur zihniyetli insanlar ve orta yaş grubu. Tabii biraz alay konusu veya dalga konusu olabiliyoruz. Arkadaşlar espri yapıyorlar.
Ne diyorlar?
Yani işte bu yaştan sonra tekrar böyle bir şeyi niye yapıyorsun falan. İşte gürültü müzik niye yapıyorsun? Ondan sonra yani gençlik için mi yapıyorsun bunu? Kompleksin mi var yaşında falan filan. Böyle takılmalar oluyor arkadaşların arasında esprili. Biz de gülüp geçiyoruz şimdilik.
Ailede bir sıkıntı oluyor mu?
Ailede şu an için fazla bir sıkıntı yok. Çünkü yani benim meraklı olduğumu biliyorlardı bu şeylere. O yüzden pek sıkıntı yok. Zaten otomotiv sektöründe mesleğimiz olduğu için biraz da uyumlu oluyor.
Uyumlu oluyor, evet. Peki ya performansı nasıl bu otomobilin derseniz önce listesi sonra da dyno testi. Modifiyeli Lantis'in geldik performansına. Performans ölçümleri gerçekleşti. Konunun uzmanı yanımızda Alper. Mazda Lantis'ler nasıl bir araç motor konusunda?
Mazda Lantis'ler bizim gençliğimizin hayal arabaları aslında. Şu anda fiyatları çok ekonomik olsa da bizim gençliğimizde çok pahalı araçlar ve Türkiye'ye giren ilk spor arabalardan, spor görünümlü arabalardan bir tanesi. Aracın kendi gücü 115 HP standardı.
Standartı.
Şu anda verdiği güç aracın 105 HP. Aşağı yukarı 10 yaşındaki bir araçları bu kadar düşkün olması normal zaten. Herhangi bir sıkıntısı yok aracın. Gayet güzel. Torku 150 Nm tork verdi. Değerleri gayet güzel. Şık bir araba.
Evet. Peki neler yapılabilir Alper? Mazda modifiye açık bir marka. Neler yapılabilir? Kaç HP'ye kadar çıkabilir orijinal üzerindeki standart elemanlarıyla?
Mazda grubunda modifiye açık arabalar olsa da Lantis bunlardan bir tanesi değil. Tüm dünyada tercih edilen, modifiye, motor modifikasyonu tercih edilen bir araba değil. Sebeplerinden bir tanesi şu. Aslında çok yüksek güçler alınabiliyor ama maliyetleri çok yukarıda kalıyor. Çünkü Mazda'nın bu araçta kullandığı elektronik sistemler çoğu uygulamaya müsaade etmiyor. Müsaade etse de bunların önüne geçmek için çok fazla masraf gerekiyor. Maliyet artıyor.
Maliyet mi neden sadece?
Artıyor evet, maliyet sebebiyle.
Peki maliyetin dışında yapısı itibariyle nasıl?
Yapısı itibariyle mümkün. Yapısı itibariyle aşağı yukarı Aşağı yukarı 10 bin lira, 11 bin lira gibi para harcanması karşılığında 300'lü beygirleri görebilir bu araba.
Ne diyorsun Murat?
Yani rakam olarak tabii yüksek bir rakam.
Gözün korktu desene.
Arabanın neredeyse maliyeti. <laughs> Ama tabii parası olan insanlar için olabilir. Ama tabii ülkemizin şartlarında yüksek tabii.
Senin aklında var mı performansını yükseltmek?
Valla düşünmüyorum o kadar yükseltmeyi. Çünkü zaten o kadar yükseltsek de o gücü sergileyecek pistimiz, yolumuz zaten kısıtlı Türkiye'de, evet.
Yok diyorsun. Senin için yeterli.
Yeterli.
104-105 HP gibi bir şu anda üzerinde güç var otomobilin. Bu da sana yeterli diyoruz. Otomobil noktasında otomobil sağlıklı, bir sorun yok. Performansa açık bir motoru var ama pahalı bir motoru var.
Evet. Biraz masraflı. Evet, doğrudur.
Masraflı, evet, pahalı bir motoru var.
Masraflı.
Üzerindeki ekipmanlar korunarak bile mi, yani mevcut pistonlar korunarak bile mi masraflı? Yani bir çift tuning kadar işte
Mazda grubunda çift tuning ne yazık ki mümkün değil.
mümkün değil. Bunları da yetmiş olalım.
Yani benzinli grubunda mümkün değil. Yapılabiliyor ama dediğim gibi harici bir beyin alarak, ayrıca beyin alarak programlanarak yapılıyor. Bu da dediğim gibi yine maliyetleri üst limitlere çıkartıyor. Bugün chip tuning'in ortalama fiyatı bir araç için 700 lirayken Lantis gibi bir araba için bu 2,5 milyar civarını buluyor.
Tabii ekstra beyin alınacağı için.
Tabii ki ekstra beyin alınacağı için 2,5 milyar civarını buluyor. Bu aradaki fark da çok fazla. Bunun karşılığında benzinli 100 beygirlik ortalama bir araçtan alınabilecek güç chip tuning ile 12-13 beygir civarında.